Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Work and Travel'dan ne kadar kazandım ve onun haricinde Work and Travel ile alakalı gelen e, genel olarak çok sorulan soruları cevaplamaya çalışacağım. Türkiye'de döneli iki hafta oldu ve hala aynı soruları alıyorum. üç ayda aldığım sorulara hiç değişmedi. Nasıl gidilir? Nasıl yapılır? Gittiğin parayı çıkartabiliyor musun? Kar edebiliyor musun? Borç alıp geleceğim, kredi çekip geleceğim, geleyim mi gelmeyeyim mi? Sen ne kadar kazandın? Türkiye'ye niye döndün? Türkiye'ye dönülür mü? Salak mısın? <laughs> Tarzında sorularımız çok fazla geldi. Hala da gelmeye devam ediyor. Bunları cevaplayacağız bu videomuzda. Ee, videoda arkadaşlar elimden geldiğince hani Work and Travel hakkında genel olarak bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım sizlere. Çünkü ben üç ayı iyi kötü bitirdim. E, Türkiye'ye döndüm. E, bazı şeyler yaşadık. Hani bazı tecrübeler edindik. Bazı sorunlar yaşadık. Bunlardan bahsedeceğim ufak tefek. Sizden gelen üç ay boyunca aldığım soruları derledim. E, çok sorulan sorular şeklinde. Bunları cevaplayacağım. Ve aslında bu videoyu izlediğiniz zaman genel olarak Work and Travel nedir, nasıl yapılır, kaç para kar edilir, ne yaparsanız çok para kazanırsınız, ne yaparsanız az para kazanırsınız falan tarzında sorularınızı aslında cevaplamış olacağım. Ve bu videoda da üç ayda ne kadar para kazandım, neler aldım, kaç para kar ettim bunu da öğreneceksiniz. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Şuradan benim Instagram'ı takip ederseniz çok sevinirim. Uğur Workout. Onun haricinde de beğenip abone olursanız çok iyi olur. Ee, hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak gelen soru şu. Work and Travel'a nasıl giderim? Nasıl yaparım? Ne yapmalıyım? Ne olmalıyım? Tarzında şeyler çok geliyor. Ee, nasıl gidebilirsiniz? Bunun hani herkesin söylediği gibi arkadaşlar Work and Travel bir e, değişim programı ve bundan dolayı üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. dört yıllık ya da iki yıllık olabilirsiniz ama iki yıllıklar genelde vize alma şansı düşük olduğu için çoğu şirket kabul etmiyor. Bundan dolayı hani dört yıllıksanız ve ortalamanız da iki ve üzeri ise şirketlere başvuru yapabiliyorsunuz. Onlar sizi alıyorlar ve Work and Travel'a gidebiliyorsunuz. E, Work and Travel'a gittik. Burada kaç ay çalışabiliyoruz? E, kaç aylık vizemiz oluyor? Bundan bahsedelim biraz da. Arkadaşlar Work and Travel size yanlış hatırlamıyorsam on beş Mayıs'tan otuz Eylül'e kadar vize sağlıyor. Çalışma vizesi. Yani bununla, bununla beraber üç buçuk dört ay çalışabiliyorsunuz. Sonrasında da size iki haftalık bir gezmeniz için süre veriyor ve bunu da tamamlayıp Ekim'in ortasına dönebiliyorsunuz. Yani sizin aslında nereden baksanız dört buçuk beş ay civarında vizeniz oluyor toplamda. Ben mesela arkadaşlar bir Haziran'da gittim. on Eylül'de dönüş yaptım. Bu şekilde hani üç ay on günlük süreç tamamlayıp geri geldim. Ama mesela Cemalettin'le Gizem şu an hala Amerika'da ve kalmaya devam ediyorlar. Burada hangi eyaletlere gidebiliyoruz, hangi işleri yapabiliyoruz sorusu çok fazla geliyor ve hangi işleri yapmalıyız sorusu çok geliyor. Şimdi arkadaşlar eyalet konusunda hani bir tavsiyem yok. Çünkü ben her eyaleti görmedim yani. Şuraya giderseniz iyi olur diyemiyorum. Ee, ondan dolayı eyaleti seçmek yerine bence iş seçin. İş olarak da ne size genel olarak iş teklifi geliyor?
En çok gelen iş tekliflerine arkadaşlar şu oluyor genelde. Housekeeping işleri çok fazla geliyor. E, eğlence parkı işleri çok fazla geliyor ya da dishwasher'lık çok fazla geliyor. Dishwasher'lık ne? E, bulaşıkçılık işi çok fazla gelebiliyor. Bunları yapabiliyorsunuz. Onun haricinde İngilizceniz eğer iyiyse ve daha öncesinde Amerika'ya, Amerika'ya gitme tecrübeniz olmuşsa size garsonluk ya da ne bileyim işte e, yemekleri getirip götüren elemanlar gibi işler verilebiliyor ve bunların maaşları daha yüksek oluyor. Çünkü maaşlarının birçoğunu tip oluşturduğu için tipte bahşiş bu arada daha fazla maaş alıyorlar ve bu yüzden daha çok kazanıyorlar. Eğer İngilizceniz iyiyse hani gittiğiniz şirketlere bunu sorabilirsiniz. Ben Amerika'ya gitmek istiyorum ama ben, ben garsonluk yapmak istiyorum derseniz e, size bir İngilizce mülakat sokacaklardır ve bununla da gerekli İngilizce seviyenizi gösterebilirseniz yüksek ihtimalle bu işi alabilirsiniz. Ben alamamıştım çünkü yani şirketin yapabilirsin dedi ama bana göndermediler, öyle söyleyeyim. Yani şirketim, evet, videonun ortasında ikinci kere telefon çaldığı için ne söylediğimi unuttum arkadaşlar. En son işlerden bahsediyorum, hangi işler yapabiliyoruz diye. Dediğim gibi yani bu tür işler yapabiliyorsunuz. Hani birçok iş yapabiliyorsunuz ama bu işlerin hepsi hani alt sınıf işler. Bulaşıkçılık, garsonluk, ne bileyim işte bir yer temizlikçiliği falan filan oluyor genelde. O tarz işler yapabiliyorsunuz. Ee, size tavsiyem iş seçerken şunu seçin. İşinizin daha çok ne olduğundan bulunduğu alan çok önemli. Yani gidip de dağın başında kasabaları seçmeyin. En azından iş teklifi geldiği zaman e, iş yerinizin bulunduğu yere map'ten bakın. Bir inceleyin etrafında ne varmış, oteller, restoranlar eğer varsa böyle daha kalabalık bir yerse orayı seçin. Ama böyle hani sadece birkaç tane otelden oluşan böyle kasaba ya ta- tatil köyü tarzında bir yerse orayı seçmenizi tavsiye etmem. Çünkü ikinci iş bulmanız çok zorlaşır. Ondan dolayı daha çok kalabalık, biraz daha şehre yakın ya da büyük kasabaları seçmeye çalışın. Diğer sorumuz arkadaşlar, ikinci iş bulmak kolay mı? Şimdi şöyle bir şey var. Biz ilk gittiğimiz zaman arkadaşlar ikinci iş bulmada biraz zorlandık. Çünkü e, hani bulunduğumuz alandaki yerlere iş başvurusu yaptık ama nedense başlarda kimse iş, işçi almak istemiyor. Herkes başvuru yap diyordu. Başvuru yapıyorsunuz ama kimse işe almıyordu. Sonrasında bir şey oldu. Bir ay sonrasında herkes ikinci iş bulmaya başladı. Biz de ikinci iş bulduk. Ya bu biraz da aslında bulunduğunuz yerdeki e, iş yerlerinin işçi ihtiyacına göre değişebiliyor. Çünkü e, sizin ilk gittiğiniz zamanlar Haziran, Mayıs, belki Temmuz, hani o zamanlar yoğunluk biraz az oluyor. Yani oranda turist seviyesine göre değişebiliyor. Yoğunluk az olduğu için işçi aramıyorlar, eleman aramıyorlar ama Temmuz'dan sonra, Temmuz'un ortalarından sonra çok fazla kişi iş arıyor ve işçi arıyor ve bundan sonrasında sizin şansınız artıyor. E, ikinci iş bulmak için her şeyi yapabilirsiniz. Her yere başvurun, marketlere başvurun, restoranlara başvurun, otellere başvurun. İlla ki bir yer sizi alacaktır. Asla utanmayın. Ben ilk başta arkadaşlar ilk başvuru yaparken çok utanmıştım. Çünkü bir restorana giriyorsunuz ve iş arıyorum diyorsunuz. Böyle bir şey daha önce yapmadınız ve bunu İngilizce olarak söylüyorsunuz. Etrafta insanlar sipariş veriyor. Bazen sizin söylediğinizde e, orada çalışanlar anlamıyor, tekrar ediyorsunuz. Bayağı sizi utanç verici gibi hissettiriyor ama hani biraz gururunuz kırılıyor.
Ve özellikle siz yani direkt reddederlerse o zaman biraz hani böyle şey oluyorsunuz, lan ben gidiyorum aramayacağım daha fazla, hiç falan bakmıyorum diyorsunuz yani. Ama bunu asla şey yapmayın, sakın utanmayın. Devam edin, aramaya devam edin, kapı kapı dolaşın, en sonunda iş bulacaksınız. E, çünkü sonuçta siz burada para kazanmaya gidiyorsunuz ve para kazanmak için tabii ki de hani iş ara, aramanız gerekiyor arkadaşlar, zorlamanız gerekiyor. Yani gerekirse bulaşıkçı olacaksınız, gerekirse housekeeping yapacaksınız, gerekirse garson olacaksınız. Her şey yapmanız gerekiyor yani. Eğer para kazanmak istiyorsanız. Restoranlara gittik, marketlere gittik, bazı işte küçük oyun satan yerlere falan gittik. En sonunda da birkaç tane otele gittik ve otellerden daha çok olumlu dönüş aldık. E, baktık maaşı güzel, on dört dolara ve işte tip falan da vardı housekeeping işinde. Çalışma şartları da daha uygundu, daha güzeldi, kolaydı. Biz de bu şekilde e, ikinci işimizi housekeeping olarak bulmuştuk. Üç arkadaş ve üçümüz de aynı yere girdik. Bizim için en iyi şey buydu çünkü bizim market alışverişimizi ortak yapıyorduk, yemeğimizi ortak yiyorduk. Bundan dolayı da aradığımız için üçümüzü de alacak bir yer aradığımız için aslında biz çok fazla yer bulamamıştık. Çünkü herkes ya birimizi alıyordu, ya ikimizi alıyordu ya da farklı çiftler vermek istiyordu. Bundan dolayı biraz sıkıntıydı. Biz üçümüz de aynı şeyi yapmak istediğimiz için bir otelde bulup housekeeping'e başladık. Böyle söyleyebilirim. Diğer soru da şu arkadaşlar, hangi şirket? Şirket sorusuna cevap vermeyeceğim çünkü ben eski videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şirketimden niye memnun kalmadığımı, neler yaşadığımı anlattım. Hatta şuradan bir yerden eklerim, gene izleyebilirsiniz. Ben bazı sorunlar yaşadım ve bunları da uzun uzun anlattım. Buna tekrardan değinmeyeceğim ve şirket ismini vermeyeceğim. O yüzden diğer videolara bakabilirsiniz. Gene telefonum çalıyor. Bu ne ya? Evet, gene telefon çaldı. Telefonlar susmuyor bugün ne hikmetse. O zaman diğer sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Vize görüşmesi zor mu? Düşük ortalamayla vize alınır mı? Üniversite son sınıflar vize alabilir mi? Şimdi vize görüşmesi çok basit. Sadece gidiyorsunuz, size nereye gidiyorsun, ismini, soy ismini, hangi üniversite okuyorsun, departmanın ne, şu bu diye size basit sorular soruyor. Bunları cevaplıyorsunuz. Eğer ortalamanız düşükse, ki benim ortalamam bir seksen dokuzdu, ortalamanızı söylüyor sizin. Yani direkt G P A'niz kaç diyor mesela, siz söylüyorsunuz. Ben sonrasında açıklama yaptım dedim. Bundan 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 dolayı ortalamam düşmüştü. İşte daha çok ders çalışmaya başladım. Bu dönem notlarımı arttırdım. Bu yükselecek tarzında bir açıklama yaptım. O da tamam iyi, bir sıkıntı yok dedi. Vizemi verdi, gittim. E, son sınıflar nasıl oluyor arkadaşlar? Cemalettin ve Gizem'i biliyorsunuz zaten videolarımda. Onun kanalı, onların kanalı Genç Travelers. Onları takip edebilirsiniz. Onlar da son sınıf öğrencisiydi. İkisi de çok sıkıntı, rahat bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde vizelerini aldılar yani. E, vizeden çok korkmayın. Eğer çok böyle sıkıntılı bir durumunuz yoksa her türlü vizenizi alıyorsunuz. E, ve İngilizceniz de hani böyle ortalama seviyedeyse, konuş, az çok konuşabiliyorsanız ve anlayabiliyorsanız bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Tabii biraz da şans meselesi açıkçası. Yani şansınıza o an yaver gitmeyebilir, bir sıkıntı yaşarsınız. Yani takılır konuşamazsınız mesela, o heyecan yaparsınız falan. Alamayabilirsiniz ama size hani en büyük söyleyeceğim şey şu: vize almanız aşırı kolay. Yani giriyorsunuz, otuz saniye falan sürüyor en fazla, hadi bir dakika olsun, sonra çıkıyorsunuz. Bu kadar basit bir süreç. Yani hani eğer İngilizceniz kötüyse şu andan itibaren başlayın, İngilizce çalışmaya başlayın, nasıl konuşulur onları öğrenin, YouTube'dan videolar izleyin. Kendinizi biraz da geliştirmeye çalışın.
Bu arada burada ilk defa video çekiyorum. Ses biraz yankı yapıyor ve çok sessiz konuşmuyorum ki saat şu an çünkü akşam dokuz. İnsanlar rahatsız olmasın diye. Umarım ses iyidir, görüntü iyidir. Umarım memnunsunuzdur. Yorumlara yazın bakalım şu an ses görüntü nasıl, iyi mi? Diğer soru şu. Abi borç alsam, kredi çeksem, Amerika'ya gelsem bu borcu ödeyebilir miyim? Sorusu çok fazla geliyor. Şimdi kredi olayı biraz riskli arkadaşlar. Çünkü belki Amerika'da bir sıkıntı yaşayacaksınız, para kazanamayacaksınız, Türkiye'ye döneceksiniz, sonra borçlu kalacaksınız ve borcun faizi, sıkıntısı bir sürü şey var. O yüzden kredi çekmenizi tavsiye etmem. Ama bir yerden borç alabilirsiniz. dört beş farklı akrabanızdan, arkadaşlarınızdan borç alabilirsiniz. Bu sayede gelebilirsiniz ve onlara Amerika'ya geldiğiniz zaman ya da işte döndüğünüz zaman ödeyebilirsiniz. Ee, hani her türlü kar ediyorsunuz. Zaten biraz sonra ben kaç para kazandığımı söyleyeceğim. Ne kadar para harcadığımı da söyleyeceğim. Oradan kendi hesabı yapabilirsiniz. Dilini nasıl geliştirdin? İngilizce önemli mi demiştiniz. İngilizce önemli. Nasıl önemli? Vizenizi alana kadar önemli. Vizeyi aldıktan sonra önemi yok. Çünkü Amerika'ya gittikten sonra işiniz varsa hani işvereniz sizi senin İngilizcen kötüymüş hadi git bakalım diye işten atacak hali yok. O yüzden vizenizi alacak kadar İngilizceniz varsa hiç sıkıntı yaşamazsınız. Ben İngilizcemi nasıl geliştirdim? Zaten benim İngilizcem liseden beri bir tık iyiydi. Yani hep e, kelime bilgim fazlaydı. Çünkü ben çok fazla oyun oynuyordum, bilgisayar oyunları ve bundan dolayı kendimi geliştirmiştim kelimelerle. Yani çok fazla kelime biliyorum açıkçası. Oyunlarda yabancılarla falan konuşuyorduk. Mecburen bir şeyler öğrenmiştim yani. <clears throat> E sonrasında da Bilkent'e gittim. Bilkent'in hazırlığı bildiğiniz gibi aşırı zor bir hazırlık, İngilizce hazırlığı. E, orada bir, bir buçuk yıl bir eğitim aldım. Sonrasında İngilizcem hani okuma, yazma ve dinleme şeklinde çok aşırı gelişti. E, sonrasında benim kız arkadaşım Ukraynalı, onunla İngilizce konuşuyoruz. Onun sayesinde de speaking'im gelişti. Ve bu sayede hani iyi seviyede bir İngilizce yapabildim, geliştirebildim kendimi. Amerika'da da bunun üzerine biraz daha koydum ama aşırı geliştirdim mi derseniz çok daha hani üstüne bir şey koymadım. Sadece biraz daha günlük konuşma tarzını öğrendim. Biraz daha insanları daha iyi anlayabildim. Aksanlarına alıştım. Ama onun haricinde aşırı da gelişmedi tabii ki. Yani biraz size bağlı. Ama Amerika'da ben baktığım zaman insanlar hani biraz utangaçlığını yeniyorlar İngilizceye karşı. Ama onun haricinde aşırı bir gelişim beklemeniz yanlış olur. Tamamen size bağlı. İsterseniz geliştirirsiniz ama istemezseniz hiçbir şey katmayabilirsiniz. Tamamen size bağlı yani. Ve arkadaşlar son iki soruya geliyorum. Ne kadar kazandım? Work and Travel'a kaç para verdim? Şimdi ilk sorumuz Work and Travel'a kaç para verdim? Arkadaşlar ben toplamda buraya yazdım. iki bin sekiz yüz dolar şirkete verdim. Sonra yetmiş dolar servis ücreti ödedim. yüz altmış dolar vizeye verdim. altı yüz yetmiş dolar uçak, e, bileti aldım. beş yüz dolar yanıma cep harçlığı aldım. on beş dolar P C R testi verdim. on dolar yurt dışına çıkış harç pulu verdim. on dolara trene ödedim. Yani toplamda dört bin iki yüz otuz beş dolar para harcadım arkadaşlar ben. Yani bunun düz, düz hesapla dört bin üç yüz dolar diyelim.
E, bu kadar para harcadım. E, bu sene fiyatlar artmış maalesef, şirketler aç köpek oldukları için hepsi fiyatlarını arttırmışlar. Hani şöyle bir şey olsa mesela, ya sen dolar bazında para alıyorsun. Bunun artışı T L, yani Türk lirası art, Türk lirası düştüğü için dolar karşısında tabii ki T L artıyor. Ben otuz bin lirayla e, verdim bu parayı çünkü ben bu parayı iki sene önce ödemiştim. Dolar o zamanlar yedi lira falandı. E, ama şu an dolar on sekiz lira olduğu için bu paranın hani yetmiş bin yüz bin civarına çıktı maalesef. Ama şirketler de şöyle bir şerefsizlik yapmışlar. Dolar bazında parayı arttırmışlar. Geçen seneki iki bin sekiz yüz dolar isteyen şirket bu sene üç bin beş yüz dolar istiyor. Yani bu hangi akla mantığa sığar bilmiyorum yani. Tamamen fırsatçılık, tamamen şerefsizlik tabii ki de. Baktılar ki talep çok fazla, dediler ki koparalım koparabildiğimiz kadar, böyle koparıyorlar yani. E, maalesef bu yılki fiyatlar arkadaşlar yüksek ihtimalle beş bin beş yüz dolar, hatta belki de altı bin dolara kadar çıkabilir şirkete göre. Arkadaşlar geldik, ben üç ayda kaç para kazandım, ne kadar kar ettim, ne kadar ne denir, para Türkiye'ye getirdim. Şimdi ben arkadaşlar ilk ay fazla çalışamadım. Niye? Çünkü yo-, çok fazla yoğunluk vardı. İlk ayım hasta oldum. Acayip kötüydüm. Hani midem bulanıyordu, karnım ağrıyordu, çok kötüydüm. O yüzden işe gidemedim. Sonrasında şirket bizi bir yere götürdü belgeler için. O yüzden işe gidemedim derken, e, çok off verdim ilk ayımda. Bundan dolayı, e, ilk ay ben iki bin beş yüz dolar para kazandım. Ama sonrasında ikinci işimi buldum. Off vermemeye başladım. Hayvan gibi çalıştım. Ve toplamda arkadaşlar üç ayda ben on bin dolar para kazandım. Sadece işlerden gelen para bu on bin dolar. Ama onun haricinde ben dedim ki bu para bana yetmez, ben bir de kan vereyim. Gittim bir de kan verdim. E, kanımda bin dolar kazandım arkadaşlar. Toplamda on bir bin dolar para kazandım üç ayda. Sesim bu arada gitti iyice. Yani ben üç ayda arkadaşlar on bir bin dolar net para kazandım. E, bu parayı ne yaptım? Gittim bu bilgisayarı aldım bin sekiz yüz dolara. MacBook Pro M bir Pro. Gittim şu an çektim telefon aldım, on üç Pro aldım bin iki yüz dolara. Ve, e, oradaki harcamalarım, işte buraya getirdiğim eşyalar, kardeşime aldığım kulaklık, işte ne bileyim sağa sola aldığım hediye derken paramın büyük kısmını harcadım. Türkiye'ye arkadaşlar dört bin beş yüz dolar nakit parayla geldim. Ayrıyetten de yeni maaşım yattı. O da altı yüz dolar civarında yattı. Yani ben Türkiye'ye arkadaşlar beş bin yüz dolar para getirdim. Aldıklarım ve harcadıklarım hariç. Bunun haricinde şöyle bir durum var. Siz Amerika'da çok fazla vergi veriyorsunuz ve kış ayında, Ocak ayından sonra vergilerinizin bazılarını alabiliyorsunuz. Ben de eğer bir sıkıntı olmazsa Şubat, Mart gibi bin dolar civarında vergi iadesi alacağım. Yani bu parayla beraber aslında ben on iki bin dolar kazanmış olacağım ve Türkiye'ye de altı bin, altı bin iki yüz dolar civarında para getirmiş olacağım. Ee, yani ben bu, e, yani ben arkadaşlar bu programa dört bin üç yüz dolar para harcadım. dört bin iki yüz dedim, dört bin iki yüz dolar para harcadım ve altı bin dolar para kazandım. Yani burada baktığınız zaman benim net karım bin sekiz yüz dolar. Ayrıca de aldığım eşyalar tabii ki de bana kaldı. Yani burada telefonu almak, bilgisayar almak çok kolay değil Türkiye'de maalesef. Yani Amerika'ya gittiyseniz kesinlikle bir telefon alıyorsunuz, bir bilgisayar alıyorsunuz. Üzerinde biraz para kazanıp geri gelebiliyorsunuz.
E tabii şimdi bazıları bundan daha az kazanmış olabilir, daha az çalışmış olabilirler. Bazıları da bunun iki katı kazanmış olabilir. Tamamen bu e, sizin ne kadar çalıştığınıza ve hangi işlerde çalıştığınıza bağlı. E, dediğim gibi bunun öncesinde yani yirmi beş bin dolar kazanan da vardı, beş bin dolar kazanan da vardı. Ya ben on bir bin dolar kazandım. Tam ikisinin ortasında hani yani günde ortalama arkadaşlar ilk iki ayımda ben on iki on üç saat çalışıyordum. Hani o çalışmaya bu parayı kazanabildim. E, son ayımda ilk işimi bıraktığım için hani gelirim biraz düştü ama o günde hani o günde diyorum o son ayda da ben hiç off vermedim neredeyse. Bir ay toplamda üç kere ya da iki kere off verdim. Full çalıştım, günde dokuz saat on saat çalışmaya çalıştım. Eğer bir işim daha olsaydı son ayda yüksek ihtimalle bu maaş hani on dört bin dolarları görebilirdim. Ama ben son ayım olduğu için ve çok az sürem kaldığı için insanlar bana hani iş vermek pek isteyeceğini sanmadığımdan dolayı başvuru yapmadım. Çünkü restoranlar hepsi diyor ki hani kaç ay kalacaksın, ne kadar daha buradasın falan diye sorular sordukları için e, iş aramadım açıkçası. Ve zaten son ayım kalmıştı. İşte arada travel falan yapacaktık, bir yerlere gidecektik derken böyle bir üç ay geçirdik. E, gittim, bu arada Los Angeles'ı gezdim, Las Vegas'ı gezdim. Utah'ın biraz Utah'ı gezdik. Bir yerlere görmüş olduk, gezimizi de yapmış olduk, travel'ımızı da yapmış olduk. Bununla alakalı videolar gelecek. Sıradaki video Las Vegas videosu olur yüksek ihtimalle. Sonra da Los Angeles videosunu açacağım. Aşırı hızlı konuşmaya başladım. Bu demek oluyor ki videonun sonuna geldik. O zaman arkadaşlar çok uzattık. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.